İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir süredir seçim gezileri sırasında diğer partilerin standlarını da geziyor. AK Parti'nin de mesela standına gitti daha önce. Ama bu kez Sancaktepe'de M H P standını ziyaret etmek isteyince ortalık karıştı. İmamoğlu ve ekibi M H P Sancaktepe İlçe Başkanı Arzu Karaalioğlu tarafından engellendi. Hatta geri bas, geri çekil gibi çirkin sözlerle hedef alındı. Bir görüntüleri izleyelim, ardından üzerine konuşacak çok şey var.
Sakin olun ya.
Geri çekin.
Sakin olun ya.
Görüntüyü kapar mısınız? Geri çekin. Herkes.
Evet.
İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu M H P standına nezaket ziyareti yapmak istedi, karşısına etten duvar örüldü.
Geri çekin. Herkes.
Ekrem İmamoğlu gezilerinde rakip siyasi partileri de es geçmiyor. Sultan Gazi'de A K P seçim bürosuna girdi.
İyi çalışmalar, sulh içinde birbirine saygılı, sevgiyle iki taraf. Neticede seçimler oluyor, bitiyor. Herkes gene Tabii. Komşuluğa devam ediyor.
Sancaktepe'yi gezerken A K P seçim standı yetkilileriyle konuştu. Karşılıklı iyi niyetler sunuldu.
Sağ ol, sağ ol. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba, iyi misiniz? Memnun oldum kardeşim. Başkanım, Başarılar. Üye yapabiliriz. Efendim? Üye yapabiliriz istiyorsanız. Beni mi üye yapacağım? Ne var yani? Ne kadar istiyorsunuz beni ya?
Aynı gün yine Sancaktepe'de M H P standına da rastladı İmamoğlu. C H P Sancaktepe Belediye Başkanı adayı Alper Yeğin'le partililere selam vermek istedi.
Aa, sakin olun ya.
Geri çekin.
Sakin olun ya.
Görüntüyü kapar mısınız? Geri çekin. Herkes.
Evet.
M H P Sancaktepe İlçe Başkanı Arzu Karaalioğlu ziyarete izin vermedi. Kameraların kapatılmasını istedi. İmamoğlu'nun ekibinden bir kişi itildi.
Aa, sakin olun ya.
Geri çekin.
Sakin olun ya.
Görüntüyü kapar mısınız?
M H P'li Karaalioğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada C H P'yi bölücü, İmamoğlu'nun ziyaret sebebini tahrik dolu olmakla suçladı.
İdeolojisinin, kimliğinin, siyasi, sosyal, ekonomik kaygılarının ne olduğu önemli değil. Herhangi bir siyasi partinin veya siyasi kimliğe sahip bir kişinin düşmanlaştırmaya dayalı bir siyaset tarzı benimsemesi asla kabul edilebilir değil. Siyaset farklı görüşleri, farklı kimlikleri, farklı kaygıları uzlaştırma sanatıdır da aynı zamanda. Yoksa bırakın farklı siyasi görüşlere sahip seksen beş milyon insanı bir arada adil ve demokratik bir şekilde yönetmeyi, bir siyasi partiye mensup, birbirine yakın düşüncelere sahip bir grubu bile bir arada tutmak mümkün olmaz. Bu tavrın bir siyasi parti yöneticisi tarafından sergileniyor olmasıysa çok daha acı. Bu gördüğümüz ilçe yöneticisi yarın bir belediye yönettiğinde veya farklı bir kamu görevi üstlendiğinde kendi görüşünden olmayanlara mesela yine bu şekilde mi davranacak? Bu çetin duruşu ya da işte bu güçlü defansı yazdık buraya. Mesela İliç'te doğamızı katleden, ırmaklarımızı zehirleyen, maden diye insanlarımızın mezarını kazan Kanadalı şirkete ve veya Onlara bin bir çeşit yolla her türlü kolaylığı sağlayan Türkiye'deki işbirlikçilerine karşı da bekliyoruz diyelim.